Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Ziraat Mobil Şifre Değiştirme, Ziraat Bankası şifre değiştirme işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Şifresini değiştirmek isteyen kişiler kendi mobil uygulamasından, internet bankacılığından giriş yaparak değişim işlemini gerçekleştirebilir. Aynı zamanda bankaların belirli bir süresi olduğunda banka tarafından da süresi dolan şifreler için kişilere bildirim giderek şifreleri değiştirmeleri talep edilir. Ziraat Bankası şifresini kimseyle paylaşmamak gerekir. Belirli sürelerde şifrelerin değiştirilmesi de banka müşterileri için güvenlik anlamında oldukça önemlidir. Ziraat internet ve mobil bankacılık şifresini değiştirmek için öncelikle Ziraat Mobil uygulamamızda en altta menü görseline tıklıyoruz. Açılan sayfada aşağı doğru geldiğimizde profil ve ayarlar sekmesi tıkladık. Şifre değiştirme. Uyarı: şifrenizi aşağıdaki kriterlere göre belirleyebilirsiniz. 6 karakterden oluşmalı. Şifreniz sadece rakamlardan oluşmalı. Ardışık rakamlardan oluşmamalıdır. 1, 2, 3 ve benzeri. 3 ya da daha fazla yan yana tekrar eden karakterler içermemelidir. 111 ve benzeri. Son 3 şifrenizden farklı olmalıdır. 0 ile başlamamalıdır. 1900'den bulunduğumuz yıla kadar olan yılları içeremez. Örneğin 1993. Tamam diyoruz. Mevcut şifremizi gireceğiz. Daha sonra yeni şifremiz. Yeni şifremizi tekrar giriyoruz. Şifre güncelleme sıklığı 3 ayda 1, 1 ayda 1, 6 ayda 1 ve devam tuşuna basarak mobil şifremizi güncellemiş olacağız. Bu şekilde arkadaşlar Ziraat Mobil Şifre Değiştirme işlemini yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.